Tarikun va'arun, çok engebeli, çok meşakkatli bir yol olduğunu gördük ibadet yolunun. Ve sebilun sa'bun, zor aşılan, zor ilerlenen bir yol olduğunu gördük. Kesirul akabat, engellerinin çok fazla olduğunu gördük. Böyle dümdüz yürüyüp gidilen bir yol değil ibadet yolu. İnsan çünkü namaz kıla kıla da Allah'tan uzaklaşabiliyor. Oruç tuta tuta da Allah'tan uzaklaşabiliyor. Nice namaz kılanlar vardır ki onlara kalan sadece yorgunluktur buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Nice Kur'an okuyanlar vardır ki Kur'an onlara lanet eder buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani en temel ibadetlerin karşılığı olmayabiliyor. İbadetin kulu abid yapması için bu ibadetin ibadet alemine yükselmesi gerekiyor. O aleme doğru giden yola bakınca kesiratul akaba, çokça engeller olduğunu gördük. Şedidetul meşakkat ve bu yolun çok meşakkatli, şiddetli meşakkatleri olan bir yol olduğunu gördük.